Niye karısı çekip atmış ki buraya? Neden karısını çekip atmış mesela?
İkra Baba Piro'dan selamlar.
Selamlar. Kıvırcık Kız Gold Ajans.
iki yüz elli kişiye selam.
Bu ne oğlum? on dört K beğenisi var ya bir de.
Dos más dos.
Lan ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum, bu ne? Bunun burada ne işi var? Bu yanlış kategori hocam. Kwai değil bunun yeri. Bunun yeri Kwai değil.
Bizim alt komşu Yurdagül var ya.
He, ne olmuş ha?
Kocası her gece yalıyormuş.
Can abi bir şey diyeceğim, bu yayın olmazsa belki diğer yayında chat'in link alsana.
Ya benim keşfetim niye normal değil?
Sana göstermek istediğim videolar var çarpan kalp.
Olabilir. Hatta e, Kwai izledikten sonra bir de sizden sizin attığınız videolara bakarız.
Yani niye öyle bir şey dedin ki şimdi sen? Ha? Niye öyle bir şey dedin?
Sen beni sevmiyorsun Şevket. Sevseydin sen de benim yalardın.
Ya ben sana kaç defa diyeceğim Gülcan, veganım ben, vegan.
Veganlar et yemiyor, yemiyor he. Sen beni aldatıyorsun, ben gideceğim ara bile bile.
Yemeği bana zehir ettin, da götüne de sokacağım seni ha.
Abi gerçek şako benim değil mi?
Sonunu çok merak ettim.
Aa Şevket abi.
Hocan evde mi Yurdagül?
He, ne oldu?
Çağır çabuk.
Şevket abi gelmiş Hüseyin, seni istiyor. Buyur Şevket abi ya, ne oldu?
Hüseyin, ben bir takım şeyler duydum oğlum.
Ne gibi abi?
Siyah değil mi lan? Hiç mi miden bulamıyor sen lan?
Abi ne siyah değil mi? Ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Oğlum sen niye hiç Yurdagül'ün a**ını yalıyorsun lan?
Hey.
Ne diyorsun lan sen? Bir şey mı yakacaksın salak?
<laughs> Yayın bende kasmıyor, size kasıyor mu? Bende şu an hiçbir sıkıntı yok. Oha, kadın balkonda çamaşır asarken karşısındaki adamın yaptığına bakın. Edep haya kalmamış. Yuh. Ne oldu oğlum, bu ne? Ya tövbe tövbe. Ne oğlum bu ne? Git lan ekrandan. Git. Ha. Ya benim, <laughs> benim videolar niye böyle koyayım? Dulluktan azan adam. Ya benim videolar niye böyle kanka? Baya düşüyor musun? Evet.
Venüs sana gönderme yaptı son videoda. Kaçıncı dakika yaz bakalım bana.
Nasılsın Kara, iyi misin?
Tövbe. altı yaşında başladığı mesleğe devam. Bir fark yok gibi abi ama.
Ya hoş geldiniz nasıl?
Anlat kız anlat.
Halil İşko çıkarsa izleriz arkadaşlar.
Hangi birini anlatayım Cevriye? Nereden başlayayım bilmiyorum.
Hepsini anlat, hepsini ıncı ınıcı.
Bir dakika, YouTube'da kaç kişi var şu an? YouTube'dakiler, sizleri Twitch'e bekliyoruz. Ben Twitch'teki yazıları okuyorum genelde. O yüzden Twitch'e gelin.
Gündelikte işim bitince
Ya oğlum bak. Kıvay bizi banlatacak ha.
Bir dua ediyoruz. Ne diyoruz? Ya Rabbi.
Kız dediğin kısa boylu olur. Minnak minnak. Ne öyle kız kulesi gibi. Siktir git ya.
Ah, yarım kalkıyor. Yarım kalk.
Ne var Murat? Sana ben demedim mi beni arama diye ya?
Alo Melis, lütfen kapatma. Biliyorum ayrılalı iki ay oldu. Bana hala kızgınsın. İnan zor durumda olmasam gerçekten rahatsız etmezdim.
Demek hatanı anladın. Barışmak mı istiyorsun?
Yok barışmak değil de şey Melis, ben biraz önce azgınlıktan bayıldım gerçekten.
Ya sigara içmiyorum, hayır. Bu ne oğlum? Oha.
My new fabric on my pants. Like, feel free to feel the fabric on my pants. Like, I have a lot.
Ya ya.
Okay, we can go get that. We can go get that coffee.
Yeah?
Yeah, let's go.
Okay, what about your groceries?
Oh, I don't need them.
No?
I can.
G yumuşak
Ay yumuşak G'ni şimdi senin de var ya bak.
G yumuşak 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 G.
Beyaz Bey, hoş geldin. Abi sev ya, hayır, manyak mısın oğlum? Benim arkadaşım. Atmayın oğlum şunu. Alo. Heh. Aşkım her gün neden aynı çorabı giyiyorsun? Anlıyorum. Ne oluyor? Zigot kavgası mı ya?
Amca, biz bununla küstük de eğer sana seni çok sev bunu çok sevdiğimi söylersem affedecekmiş beni. Mertcan'ı çok seviyorum. Beni affetsin, söyler misin?
Ne bu ne şimdi?
Abi seni çok seviyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim, ben de seni. Ben de seni. YouTube'daki arkadaşlar sizleri Twitch'e bekliyoruz. Bakın gelin Twitch'e.
Baba.
Can Bey ayak prosu olarak hangi şekilde önermem?
Aşkım!
Aşkım? Karım geldi.
Osman senin karın mı vardı?
Evet vardı ama iş için yurt dışına gitmişti. Gelmiş sürpriz yapmış bana ya.
Ulan Osman karın vardı, niye bana söylemiyorsun?
Sordun mu karım var mı diye? Sormadın. Sorsaydın söylerdin.
Ya sorman mı gerekiyordu, İnsan söyler.
Ya neyse artık ne yapacağım ben şimdi ya, ne yap?
Ya asıl ben ne yapacağım Osman? Ya şimdi çıkınca saçım başım yolarsa?
Ya yolmaz, öyle bir insan değil. Ama ya benden ayrılırsa?
Pardon, pardon. Şu ceketimi asacağım. Şu bakmıyorum ama. Bakmıyorum.
Aşkım gel bir konuşalım.
Ee, şey ben bir şey görmedim zaten. Tamam pardon.
Osman emin misin? Bu senin karın mı? Nasıl bu kadar rahat?
Ben de anlamadım. Şu an bundan korkuyorum işte. Ben çıkıyorum, sen de hemen arkamdan gel.
Hmm, sonunu merak komik bir şey olacak mı
Aşkım?
Efendim aşkım.
acaba?
Ah, merhaba bu arada. Nur ben. Ben de Özde. Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Aşkım bak, yanlış anlayacağın hiçbir şey yok. Biz iş görüşmesi yapıyorduk değil mi?
Evet.
Yani
Ay yok yok hiç önemli değil. Açıklama yapmak zorunda değilsin canım.
ama benim karım da böyle işte, anlatabiliyor muyum? Yani sen geç istersen şöyle otur.
Ev herhalde yol gecen ahiri.
Ee, sen yine de iş görüşmelerini çok eve taşıma Osman, olur mu?
Tamam, bundan sonra ofisteyiz. Merak etme.
Evet evet biz normalde ofiste görüşüyorduk ama bugün iş yoğun diye ben de buraya geleyim dedim.
E, kesinlikle ama bundan sonra ofiste daha çok şey yapalım. Karım biraz rahatsız oldu, ben hissettim ona. Ben bir lavaboya gidiyorum, geliyorum şimdi.
Grup yapsalar keşke.
Ya Hatice, Hatice Nur ne diyorsun ya Hatice Nur?
Özdeciğim. Ee, canım benim bak ben ne olduğunun çok iyi farkındayım ama sana kızmıyorum, sakın yanlış anlama. Bizimki şerefsiz.
Peki her şeyin farkındasınız. Nasıl bu kadar sakinsiniz?
Kızım ben gelmişim otuz küsür yaşına. Bu saatten sonra ben bu adamı sen de gördüm. Boşadım. Hadi boşadım. Ne yapacağım ondan sonra ben? Ana baba evine geri dön. Hadi bakalım. Ondan sonra hiçbir de işin yokmuş gibi birini bul, tanı.
Ya siktir git, bu ne ya amına koyayım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kardeşim benim on tane içeriğim var. Hepsi dö hepsi dönüyorum. Sıkıntı yok.
Ezelden geldim lan, bir çağır hele bak bu
Gözlüden indim, gerçekleri gördüm. Dedim hayat hoştur ya da tamam boştur. Verre bitti verre.
Bu ne oğlum, önüne gelen şarkı mı çıkartıyor? Baba niye böyle çekip paylaşıyor? Mal mısın oğlum amına koyayım?
Oy, oğlum ne kadar tehlikeli biri lan bu.
Gördünüz mü?
Pardon abi. Lan bu nasıl bir video amına koyayım? Oy. İki, ikide iki. Üçte üç. Oy, ne oldu? Oy, arkasından bıçaklandı.